Arkadaşlar merhaba. on Ocak iki bin yirmi üç Salı günü. Evet, akşam yarışlarında Antalya'dayız. dokuz koşulu bir program var Antalya'da. Ee, Adana videomuz yayında arkadaşlar. Çok cazip bir e, program var Adana'da. Premium üyelerimize ait bu YouTube Premium üyelerimiz istifade edebiliyorlar. Ee, evet, Antalya ile ilgili görüşlerimize hemen geçelim. Sentetik kumda bütün yarışlar. Ee, bir tanesi haricinde, o da ikinci koşu kum pistte. Birinci koşu on yedi on beşte başlıyor. Birinci altının ilk ayağı Maiden. dört yaşlı Arap safkanları bin iki yüz metreye çıkacaklar sentetik olarak. Evet, burada yedi numara Berfu alternatif banko olarak sizlere öneriyoruz. Ee, muhtemelen kazanma ihtimali yüksek görüyoruz bu safkanın. üç numaralı Şadı Bey M M S Çelik'le ve beş numaralı Akargül'ü Çetin Can Polat'la rakipleri. Yani bunlar bir tık ileri götürmüşse Berfu'yu geçebilirler. Burada eğer Cik Cik de startta kalmazsa günün burada bombasını patlatabilir, onu da söyleyeyim. Eğer Cik Cik burada startta kalmazsa, sıkıntı yapmazsa arkadaşlar notunuzu alırsınız. yedi alternatif banko, üç ve beş diyoruz. Cik Cik de işte tabi. Kum pistiyiz ikinci koşu on yedi kırk beşte altının ikinci ayağı birinci altılı şartlı dört. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada zaten e, tuttuğumuz bir safkan var. Yani bu grubu e, geçeceğini, rahat geçeceğini düşünüyoruz. Rahat veya rahatsız fark etmez. E, bir numaralı e, burada Birol abi Banko. Yamaniko'nun e, Birol abiye yetişme ihtimalini pek görmüyoruz. Yani burada Yamaniko her ne kadar seksen iki handikap puanı olsa da grup yarışları gördü arka arka arkadaşlar. E, Yamaniko e, şu anda şartlı dörde katılıyor. Grup birlere katıldı. E, ama geçenlerde Maiden'a da katıldı Antalya'da. Maalesef çıkamadı Maiden'dan sentetikte. Şimdi kuma tekrar dönüş yaptı. Kum performansı belki bir tık daha farklı olabilir ama biz burada Birol abinin e, gereken e, cevabı vereceğini düşünüyoruz ve Yamaniko'yu geçeceğini düşünüyoruz. Burada bir numara Birol abi Banko. Yamaniko daha bu e, kafayla giderse çok daha şartlılarda, şurtlularda e, devam eder. Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Tabii grup yarışlarına katıldı o Yamaniko. E, oradan iyi para yaptı yani. E, üçüncü, dördüncülüklerden falan. Neyse, e, yani ata yazık olmasın da. Arkadaşlar şimdi üçüncü koşuda burada e, bir maiden mücadele var. Yine dört yaşlı Arapların bin iki yüz metrede sentetik kumda. Önceliğimiz burada Mondiş. E, bu Mondiş de yazık, e, yani geçen seneden beri koşuyor, e, start oluyor. E, Kürşat Yılmaz bu sefer getirir herhalde. dört numaralı Özgün Efsanesi ile beraber Eküriler burada bugün.
Yani bu grupta bu atları geçecek olan ikinci bir at, e, biz iki tane rastladık. iki numaralı Çekiçan Bey, Halef Katı ve bir numaralı e, Asil Karadağlı Muhammed Mir Bilgin'le. Bu muhtemelen Mondişler bugün e, Mondişler beş numara arkadaşlar çıkacaktır. üç at gösteriyoruz şu an için. Handikap on altıdayız. İkinci altılı başlıyor. beş ve yukarı yaşlı Araplar iki bin yüz metreye çıkacaklar. Evet, günün zor koşularından bir tanesi ama imkansız değil. dört numara Son Emir arkadaşlar, ilk atımızın Mehmet Sait Çelik'le. yedi numaralı Arapoviç Sadık Altay. dokuz numaralı Kondu Bey'i Mehmet Keskin. beş numaralı Çivici diyoruz burada Bekir Mert Mırık. on iki numaralı King Alp, e, burada e, Caner Yıldırım. Evet, King Alp'ten de ters bir koşu gelebilir. bir numaralı Akar Nejat Muhammed Mir Bilgin. Ve sekiz numaralı Kardeş Kaya diyoruz İsmail Dinar'la. Evet, e, bu Kardeş Kaya da Antalya'da koşturuyor. E, sentetikte hemen kazandı. Bakın e, hayatında çok fazla sentetik görmedi bu. İkinci sentetik koşusu, üçüncü sentetik koşusu, özür dilerim. Üçüncü sentetik koşusunu Antalya'da kazandı. Demek ki içinde sentetik yatıyormuş bu atın. Yani sen, beni sentetiğin kumlarına vurun. Yani e, ve burada da bugün iyi bir koşu çıkarsa hiç şaşırmamak lazım. Bu at sentetikçi yani. Bildiğiniz sentetikçi. sekiz numara. dört, yedi, dokuz, beş, on iki, bir ve e, sekiz diyoruz Kardeş Kaya. Kardeş Kaya'nın altını çiziyoruz ama. Beşinci koşu şartlı dört dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada on iki numaralı Oda Ateşi Mehmet Kaya ile Banko arkadaşlar. Evet, burada gizli ekürler var gördüğünüz gibi. Ee, her ne hikmetse e, isim değişikliği var. Kaya Kaya, Salih Kaya, e, Ali Kaya. E, burada aynı şekilde ekürler. E, Mehmet Ali Kaya gördüğünüz gibi. E, evet. Her taraf Kaya. E, burada biz on iki numaranın vaktini geldiğini düşünüyoruz arkadaşlar ve kazanacağını düşünüyoruz. on iki numara Oda Ateşi bizim bankomuz. Merak etmeyin, daha bankolarımız var. altıncı koşu şartlı dört, dört ve iki yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar Antalya'da, e, burada e, arkadaşlar. Evet, şimdi burada güzel bir safkan var. Onu söyleyeyim size. E, bu safkanın adı e, dört numaralı Full Throttle Muhammed Mir Bilgin'le. Evet. Baktığımız zaman beş numaralı Stark Mehmet Salih Çelik. yedi numaralı Popular City Vedat Demir ve bir numaralı Özenger. Tabii ki Özenger bu grubun bir tık üstünde ama Full Throttle bize göre bizim tuttuğumuz at zaten. Onun da üstünde diyelim hadi. dört, beş, yedi ve bir numaralı safkanlar diyoruz burada arkadaşlar. Evet.
Yedinci koşu şartı dört, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin altı yüz metre sentetiğe çıkacaklar. Yedinci koşuda arkadaşlar diğer bir bankomuz var bizim burada. Ee, baktığımız zaman o da beş numaralı Yüksel abi İlker Soyad'la banko. Bu koşuyu kazanacağını düşünüyoruz her ne hikmetse. Diğerlerinin yanında beş numaralı Yüksel abi İlker Soyad'la banko. Sekizinci koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre. Arkadaşlar şimdi bu iki ayak önemli. Yani sekizinci ve dokuzuncu koşulardan bahsediyorum. Burada beş numaralı Atlı Gülay İsmail Dinar'la ilk atımız. Ee, kalite düzeyi düşük atları Antalya'ya getirmişler hep. dokuz numaralı Fidan Kızı Sadık Altay. bir numaralı Özgün Taş Onur Öztürk. altı numaralı Berkay Güzeli Fesih Çetinbaş. yedi numaralı Bozkurt Kartalı Halil Yolaçıcı. üç numaralı Ulusava Mahsun Turan ve on numaralı Yavuz Hanım e, Furkan Çetin. Şimdi bakın dikkat ederseniz bazı atlar işte Şanlıurfa'dan, Diyarbakır'dan, oradan buradan gelen atlar var Antalya'ya. Adana'dan özellikle. Şimdi bu Antalya'da bunlar kendi bu e, doğu illerindeki düzene getirmeye çalışacaklar ama bunda zorlanabilirler biraz. O bakımdan dikkat etmek lazım. E, umulmadık atların gelmesine de hazırlanmak lazım. Bu şu an olmasa bile e, yani şöyle söyleyeyim, bir, bir hafta on gün içerisinde Antalya'da inanılmaz e, ikramiyeleri göreceğiz hep beraber. beş, dokuz, bir, altı, yedi, üç ve on diyoruz buraya. Özellikle Arap yarışlarında. dokuzuncu koşu handikap on dört, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada arkadaşlar on iki numaralı Hazy Daisy. Fatih Rüstem Bebek'le alternatif bankomuz bizim. Hazy Daisy'den bugün çok iyi bir koşu bekliyoruz. Ee, arkadaşlar. Lüksör yavrusu. Ee, yani epeydir kazanamıyor. Her ne hikmetse. Arkadaşlar bugün e, Fatih Rüstem Bebek zaten yani çok ters bir kulvardan çıkıyor. Onu söyleyeyim ama yapacak bir şey yok. Fatih Rüstem e, Bebek zaten Antalya'da çok e, devamlı kalıyor e, ve atları da çalıştırıyor ama bunu hiç çalıştırmamış. E, on beş numaralı Kimoland Furkan Yüksel'le, on bir numaralı Agreement Onur Öztürk'le, dört numaralı Çetinel Mehmet Saat Çelik'le, altı numaralı Call Me Champ Vedat Demir, yedi numaralı Mestinaz Mahsun Turan, iki numaralı I S T Furkan Çetin, on altı numaralı Mimoza Çetin Can Polat ve on yedi numaralı Go Shark Sahark Mehmet Keskin'le. on iki Alternatif Banko, yani kısaltırız işi on iki gelirse tabii. Ama on yedinci kulvardan çıkacak e, bir şekilde e, arkadaşlar tercihli start yapmış her ne hikmetse. on beş, on bir, dört, altı, yedi, iki, on altı ve on yedi diyoruz ama tekrar ediyorum Hazy Daisy on iki numara Alternatif Banko. Evet, böylece e, arkadaşlar e, Antalya ile ilgili de görüşlerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Dediğim gibi bugün Adana ile ilgili videomuzda premium üyeleri özel olarak yayında. E, lütfen premium üyelik almaktan çekinmeyin arkadaşlar. Zaten e, her şeye zam yapıldı. Biz yapmıyoruz zam. E, yüz elli lirada bir aylık, bir ay boyunca yüz elli lira e, bu fiyat aynı kalıyor ama herkese zam geliyor. E, bütün her şeye zam geliyor e, ve dediğimiz gibi e, bu e, çalışanlara, emeklilere, işte herkese bunlar da zam geliyor. Ama biz zam yapmıyoruz arkadaşlar. Belki de Türkiye'de zam yapmayan sayılı e, kurumlardan bir tanesiyiz. Evet, herkese bol şans diliyorum. Bu arada şu notu da belirteyim tekrar. Ee, kısa bir zaman içerisinde sadece premium üyelere vereceğiz. Bu son dakika şablonlarını bütün koşulara ait. Günde altı koşu var. altı koşunun da şablonlarını gün içerisinde e, bizim sadece premium üyelerimiz izleyebilecek. Evet, hoşça kalın.